Okey. Merhaba Lehua kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Apink'ten Dilemma izleyeceğiz. Bu Apink ile ilgili abi ilk şarkı, ilk şarkım olacak ama Apink ile ilgili kimi tanıyorsam ben niye biliyorsam diye soracak olursanız Nayeon'u biliyorum. E, Nayeon'u şeyden biliyorum daha doğrusu. E, Cinderella Four Nights diye bir dizisi vardı. Onu, ondan biliyorum. İzlemediyseniz de izleyin. Romantik olarak çıtır bir film, dizi. Yani çok iyi veya çok kötü demeyeceğim ama hani çerezlik diyebilirim kendi adıma. Normalin üstüydü. Ee, ama aktı gitti yani, öyle bir durumu da vardı. Güzel bir diziydi. Bakalım izleyelim, görelim. Daha fazla Apink ile ilgili de video istiyorsanız. Ya zamanında çok gördüm hani grupla falan, hani yüzde falan geldim de pek izlediğim bir grup değildi. Ee, bakalım burada izleriz istiyorsanız, siz de eğer istiyorsanız bunu belirtebilirsiniz dediğim gibi. Kanalıma da abone olursanız şimdiden sevinirim. Let's go geçelim. Bakalım. Okey, güzel giriş. Kızların şimdiden çok güzel olduğunu söyleyebilirim bu arada. Yani kızlarımız bayağı güzel ve büyükler bu arada. Olgun duruyorlar. Yaşlar büyük duruyor. Ki zaten yeni grup değil. Okey. Benim jenerasyonum diye düşünüyorum. Okey. Garip. Bayağı gizemli bir sahne aslında. Ne yapıyor anlamadım. Gerçi resim sanatla falan ilgileniyor sanırım. Fu. Yo, puzzle yapıyorlar lan. Ben niye resmi gibi gördüm? Müzik böyle bir şey oluyor, böyle bir glitchleniyor falan. Hani fark ettiniz de bilmiyorum. Diye gidiyor böyle, geçiyor bak. Bu şekilde. Şey, güzel dönüş. Geçişler de glitchlenerek böyle. Okey. Bazılarının canı sıkılmış. Bu kız yalnız kalmış abi bu. Bu kızı yalnız bırakmışlar. Fuh. Ay, okey. Kızın vokali direkt içime dokundu bu arada. Hoşuma gitti. Sahneler kişilere göre güzel bu arada. Aa, tamamlanan puzzle değil mi o? Aha, dilemmayı direkt şey yapıyoruz. Nakaratta kullanıyoruz, okey. Okey. Müziklere bayıldım bu arada. Belli eden müzik var. Arkada bir de havaya değiştiren müzik giriyor bazen. Bayağı hoş oluyor. Direkt şarkının yani seviyesini falan yukarı taşıdı diyebilirim kendi adıma. Kızlar çok güzel ama. Okey. Birilerine birine erişemiyor abi. Veya yaşanılan biraz acı şeyler var abi bu arada, belli yani. Okey. Diğer parta geçiş için güzel bir sahneydi. Okey. Karanlık bir sahne için bu arada. Yani sakin bir sahne için. Konsept karanlık olduğu için biraz karanlık bir yere geçiş oldu gibi oldu. Güzel gözüktü. Okey. Okey. Bu rapçi şey muhtemelen. Aynen. Rapçi böyle line geçiş diyecektim de. Aynen.
Müzik bayağı iyi bu arada. Ey, çok tatlı.
꺼진 불이라도 좋아. 사랑인 척해도 돼 괜찮아.
Bu arada mekanları bayağı kasmışlar. Ben bu kadar kasılacağını düşünmüyordum. Güzel olmuş yani. Hani büyük açılar falan olsun. Biraz da böyle şey katmışlar. Dizi havası falan katmışlar. Hoşuma gitti. Anlamaya çalışıyoruz yani izlerken, demek istediğim o. Okey, şu kısımlar bayağı iyi bu arada. Lama, lama veriyor, alıyor falan. Nice hareketler. Müzik yine mükemmel gidiyor. Çiçekler var. Bayağı kalp kırmalı bir dizi ol- şey olmuş bu arada. Dizi dedim ya, direkt dizi gibi oldu, yemin ediyorum. M V olmuş, birileri üzülmüş yani. Şarkıyı nasıl beğendin mi diye soracak olursam normal gidiyor şu an. Ki yüksek vokalleri tatlı. What? Romantik bir şarkı gibi bu arada. Şu an itibaren hoşuma gitmeye başladı. Okey, saçlar örülüyor. Ne oluyor? Okey. Her bir part içinde bir ekran şey oluyor böyle, sahne bir kararıyor. Çünkü kızlar da sakinleşiyor. Durgunlaşıyor. Hoş gibi. Wow. Bu kızın sesini, ses tonunu çok beğendim bu arada. Ay, oyunculuğu fenaydı. Okey. Hafif dans break gibi. Geçişler yine güzel. Ben bayağı beğendim bu arada. Bayağı kasmışlar. Prodüksiyon falan bayağı sağlam. Okey. Kendisiyle karşılaşıyor. <laughs> Okey. Yüksek vokaller aklı gitti diyebilirim. Okey. Herkes birbirine yardımcı olmaya başladı gibi hissettim. Ah, çok güzelsin. Ha, gelinen pozisyon tekrar gidildi bu arada. Tatlıydı. Bence güzeldi. Romantik bir şarkı olarak sonlara doğru bayağı sardığını hissettim. Ee, vokal olarak güzeldi. Sahne olarak çok gizemli bir havası falan vardı. Kim kime yardım etmeye falan çalışıyor. Birileri falan üzgün. Onu anladım diyebilirim. Ama tam anlamıyla bu oldu falan diyemem. Ee, başka söyleyebilecek olursam mekanlar bayağı kasılmış. Ee, bayağı bir hani böyle sistematik olarak düzenlenmiş. Dizi havası falan yaratmak için, bildiğin böyle bir durum yaratmak için bayağı bir para harcanmış gibi gözüküyor. Ee, geçiş olarak falan bayağı iyiydi. Hani bazı geçişlerde sahne geçişleri falan mükemmeldi. İyi dokunulmuş. Kızların visual'ı zaten güzeldi. Bir de olgunlar sanırım. Yani benim yaşımda benim eram falan olması lazım diye düşünüyorum ki hani e, iki bin on beşten aşağısı olduğunu biliyorum ama şey değil, hani kendi yaşlarım gibi diye düşünebilirim. Bakayım hatta iki bin on üç diye düşünüyorum ben. iki bin on birmiş hatta. Aynen benim eram diyebilirim. Aa, bu kadar diyelim abi. Daha fazla Apink ile ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.